Evet, şimdi palyaçomuzun, güzel palyaçomuzun şortunu tarif etmeye çalışacağım size. İlk önce şöyle bacaktan başlayacağız. Ben başladım sizin için bunu. Şu şekil. Ne yapıyoruz? Zincirle başlıyoruz. otuz tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz zincir çektim. Ucuna geliyorum. C C ile birleştiriyorum. Evet, C C ile birleştirdim. Şunu da içinde yürüteyim, görünmesin. bir, iki, üç zincir çektim. Sonuna kadar otuz trabzan yapacağız. Ve bir yalkım alıyorum. Bir tane batıyorum, çekiyorum. Sık iğne gibi değil de iki de çekiyorum. iki. Bildiğiniz trabzan. Evet. İlk sırası her zaman daha zor olur. Daha sonra kolaylaşıyor. beş, altı, yedi. Böyle altı sıra trabzan öreceğiz bir bacağı oluşsun diye. Eh, saymayı kaçırdım ama otuz zincir çektiğim için otuz tane olacağına eminim. Çift çift batmazsam. Şortu giy giyiniyor, çıkarılıyor. İki tane de yama yapacağız. İsterseniz bir bacağını başka renk, bir bacağını başka renk yapabilirsiniz. Aralarına renk atabilirsiniz. Palyaçoda seçenek çok. Evet, az kaldı arkadaşlar. Umarım yapıyordursunuz zorlanmadan. Bir ilmeğimi alıyorum. Zincirin içine batıyorum. Çekiyorum. Böyle iki kere de çekiyorum. Bu ilmeği alıyoruz. Sık iğne değil, trabzan yapıyoruz.
Kız çocuğu, erkek çocuğu palyaçoyu gerçekten çok sever. Hatta büyüklerimiz bile çok sever. Ben de çok seviyorum çünkü. Büyüklere bile hediye örebilirsiniz. Bir tane son bir tane yapıyorum. Şimdi tam tepesine şuraya C C ile birleştirdim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tam burasına batıyoruz. İkinci sıraya geçtik. Şimdi bunu e, aynı şekilde tekrar ederek her sıra başında üç zincir çekerek bir sıraya geçeceksiniz. Böyle altı sıra öreceksiniz. Sonra birleştirmekte buluşalım. Tekrar merhaba. Merhaba. Palyaçomuzu diktik. Tabii ki ötekinin şortunu buna giydirdim. Ama bunun şortu da yolda yapıyoruz. Şurasını daha önce gösterdim size. otuz ilmekle, otuz zincirle başladık. otuz trabzan ördük. Tekrar bir tane daha ördük. Kaç sıra? altı sıra ördük. altı sıra bu bacak, altı sıra bu bacak. Sonra bunları birleştireceğiz. Bir tane sık iğneyle hemen şunun ortaladığımız köşesine batıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Çepeçevre hiçbir şeyler yapmadan ilmeğimizi alıyoruz. Sonuna kadar örüyoruz. Böyle. Dönüyoruz. Şuraya kadar geldik değil mi? Burayı tekrar tepeden birleştiriyoruz. Sık iğneyle tekrar üç zincir çekiyoruz. üç zincir, üç zincir sonra ikinci sıramızı yapıyoruz. Kaç sıra yapacağız? bir, iki, üç, dört, beş, beş sıra yapacağız. beş sıra trabzan yeterli olacak. altı bacaklar, beş sırada şuradaki üstünü yapacağız. Ondan sonra yama yapalım. Ee, bu yamada aynı burunda olduğu gibi başlıyoruz. altı, on iki, on sekiz, altı, on iki, on sekiz e, yuvarlak artırmalarımızı yaptık. Şuraya ya da dilediğiniz yere dikeceğiz. Nasıl dikeceğimizi de ben göstereyim size. Şöyle rastgele bir yere dikeceğiz. Bu kendi ipi, daha ince bir ip de olabilir. Farklı bir renk de olabilir. Yama olduğu için. Şöyle Bir buradan buraya batıyoruz. Şu alttan direkt buradan çıkıyoruz. Bakın sanki yama yapmışız gibi oluyor. Bu yuvarlak yama. Bir tane de kare yama yaparız. Böyle sonuna kadar böyle yaptığın zaman çok güzel bir yama oluyor. Döndüm. Şuradan ördüm. Geldim. Şurayı da göstermek istiyorum. Belki kafa karışıklığı yaratabilir şu şortun bacak birleştirdiğimiz kısım. Buradan ördüm. Şimdi bu tarafa direkt geçiyorum. Bir tane şuradan alayım. Bir tane de buradan alayım. Böyle. Evet, hiç delik olmadan bunu buraya birleştirdim. Bu sıranın sonunda öteki tarafı da birleştirmek. Orayı da göstermek istiyorum. Bütün sırayı trabzan örüyoruz. Tam dibine batıyorum.
Şuraya yalka almadan sık iğne ile buraya batıyorum. Çıkarıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şu an tamamen böyle çepeçevre gideceğiz. Bir sıra ördüm. dört sıra daha öreceğiz. Bu bacağını da ben yama, yapmak istiyorum. Onu da göstereyim şimdi size. Kare bir yama. Tamam, beş sırayı tamamladım. Şurayı da birleştirip bir sıra sık iğne örmek istiyorum. Sıranın bitiminde şuraya sık iğne ile batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Burayı sık iğne ile öreceğim. Tabi burada biraz geniş şu an şortumuz, çünkü bacağından rahat geçsin diye. Burada biraz eksilteceğiz. Daraltmış olacağız. Bedene otursun diye. Onun için bir sık iğne, yani beş sık iğnede bir eksiltmemiz gerekiyor burada. Bir tane eksiltiyorum. bir, iki, üç, dört, beş eksiltiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane eksiltiyorum. bir, iki, üç, dört, beş eksiltiyorum. Bedenimizi sarsın diye. üç, dört, beş eksiltiyorum bir tane daha. bir, iki, üç, dört, beş eksiltiyorum. bir, iki, üç, dört, beş eksiltiyorum bir tane daha. bir, iki, üç, dört, beş eksiltiyorum. bir, iki, üç, dört, beş bir tane eksiltiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir eksiltiyorum. bir, iki, üç, dört. Bu sıra başına geldim. Buraya sık iğne batıyorum. Şöyle ipimi kopartacağım.
Şimdi şurasını yapacağım. Şurasını ters, önü burası tersini çevirdim. İpimi ekleyeceğim. dört trabzan yapacağız. Şuraya ipimi bağlayacağım. Daha şöyle içinden yürüteyim. iki zincir çektim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Dönüyorum. bir, iki, üç, dört. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. üç zincir çekiyorum. Burada şurasını yapacağım şimdi. bir, tekrar yanına batıyorum. bir, iki oldu. İkinciye bir kere daha batıyorum. Bu yarıyı da öteki için, ip için ayırıyorum. Askı için ayırıyorum orayı da. Şimdi böyle dönüyorum. Askının şurası olacak. iki, üç, bir, iki, üç böyle devam edeceğim. Ta ki ön tarafı düğmeye girene kadar. Şu tarafını da, burayı da başka bir ip bağladım. Öteki ipin ucunu. iki, üç zincir çektim. bir, iki, buraya bir tane daha batıyorum. üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bakın böyle yay gibi şurasını yapıyorum. Böyle giydirince toplamda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört sıra. Tabi ama siz giydireceksiniz. Giydirdikten sonra şu bolluğu, şu darlığı işte hissettiğiniz zaman bırakabilirsiniz. Böyle getireceğim. Şuralarına da iki tane düğme dikeceğim. Ve bitecek şortumuz.
Bir sıra sık iğne ördükten sonra tam arka tarafın orta tarafına dört sık dört trabzan yaptık. Ayırdık. Böyle arka tarafı burası. Böyle çevirdiğimizde bunlar çok güzel birer askı oldu. Buralardan uygun yere dikeceğiz. Ben buraya da bir de düğme dikmek istiyorum. Bu tarafa geçelim. Aynı delikten battık. Benim elimde olan düğme buydu. Siz nasıl düğme isterseniz karakterli karakter. Şöyle şunu takmayı düşündüm ama çok kaba geldi. Gözüme vazgeçtim. Kelebekti ama. Burayı da buraya dikiyoruz. Tabii ben arkadan bağlayacağım onları. Sıkılaştıracağım güzelce ne. Şortumuz bitmiş oldu. Arkası da böyle. Şortumuza bir tane daha. Şurası oval bir yama oldu. Basit. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört diye başladık. Bitirdik. Şuraya da bir tane şöyle dikdörtgen bir yama yapmak istiyorum. Onu size göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Döndüm, dört sık iğne yaptım.
Beşinci sık iğneye üç kere batıyorum. bir, iki, üç dönmek için. Tekrar üç sık iğne yapıyorum. Bu sonuncuya çift batıyorum. Tekrar onun yanındakine de çift batıyorum. Üçüncüye de çift batıyorum. Böyle dönüyorum. Bu köşeye geldim. Bu köşelere de çift çift batacağım. bir, iki, üç, dört. Yani bu kadar da yeterli. Ne kadar büyük istiyorsanız. Böyle, böyle bir sıra daha buraları çift batarak, köşeleri çift batarak dönebilirsiniz. Biraz daha büyük olsun diye. Ben şimdi hazırladığımı dikmek istiyorum. Dikişini de göstereceğim size. Şöyle çapraz çapraz yama izlenimini vereceğim. Tabii çıkarıp dikmek daha mantıklı ama şu an çıkarmadığım için zor oldu. Gözünü işlediğim ip, ip, vitamin ipi bu. Evet, böyle keseceğim onu şimdi. İplerimizi keseceğiz. Bakın böyle. Şortumuz da bitti. Şapkayı da takarsak palyaçomuz bitmiş olacak. Hoşçakalın.
Şapkamızı da yapalım. Şimdi şapkamızın şuradan başlıyorum. Böyle böyle bir, iki, üç, dört sırada bitecek. İlk önce tekrar sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkanın içine altı tane değil sekiz tane sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sıkıştırıyoruz. En başına sık iğne batıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Bu sefer bunları trabzan yapacağız. Trabzan ilmeği alıyorum. Hepsine çift batıyoruz. Hepsine çift trabzan yapıyoruz. Bütün ilmeğimize sekiz ilmeğimiz vardı. Şimdi on iki tane, pardon on altı tane trabzanımız olacak toplamda. Evet. on altı trabzan olacak. Biz şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. Nasıl geçeceğiz? Şu en başa bir sık iğne batıyoruz. Geçtik. Bir üst sıraya geçtik şimdi. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tekrar e, hepsine iki, ama arada tek de battığımız olsun, böyle balonlu olmasın. Yani elinize göre arada tek de batalım. Ee, şey olmasın. Böyle geniş geniş olmasın. Dümdüz istiyoruz çünkü şurasını. Şapkanın şurası dümdüz. O yüzden şimdi iki iki bir tek, iki iki bir tek diyebiliriz buraya. Ondan sonra bir sıra daha tekrar üç zincir çekeceğiz. Üçüncü sırayı da öreceğiz. Üçüncü sıraya da çift, iki çift bir tek, iki çift bir tek diye gidersek düz olmasını sağlarız. Ama baktınız ki elinizden dolayı genişliyor. Tek tek biraz daha fazla batın. Çift çift aralara batın. Tekrar dördüncü, üç zincir çekiyoruz tekrar. Dördüncü sıramızda yapıyoruz. Dördüncü sıramızı da gene balonlu olmasın. Arada ikili, arada bir tekli batıyoruz. Yani iki çift bir tek, iki çift bir tek diye gidebiliriz. Bunu bu sırayı bitirdikten sonra bitirmiş olduğunu düşünün şimdi bunu. Ee, şurada sık iğnemiz var. İki sıra. O sık iğnemizi yapıyoruz. Hiç artırma, eksiltme yapmıyoruz orada. Ne kadar ilmeğimiz varsa o kadar iki sıra, üç sıra sık iğne örüyoruz. Evet, böyle Sık iğnemizi örüyoruz. Hiç artırma, eksiltme yapmıyoruz. Tekrar söylüyorum. Bitirdik buradaki dört sırayı. Şuradaki sık iğneyi yapıyoruz. bir, iki, üç tane, üç sıra sık iğne yapıyoruz. Ondan sonra şu fırfırını yapacağız. Şapkamızda bir, iki, üç tane üç sıra sık iğneyi ördük. Hiç artırma eksiltme yapmadan. Böyle. Şimdi burada üç tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç. Her bir sık iğneye her bir sık iğneye üç tane trabzan batacağız. üç tane. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki ve üç. bir, iki, üç. bir, iki ve üç. Böyle. bir, iki, üç. Bu sırayı böyle gideceğiz. Şuraya gelince en tepesine sık iğne batıracağız. Sıkıştıracağız. İpimizi kopartacağız. Şapkamız da bitmiş olacak. bir, iki, üç. Sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Şöyle yandan yandan takarız.